Selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Şimdi bisiklet süreceğiz.
Evet, şimdi pikniğe.
Bugün pazar olduğu için havamız da güzel. Atabey'le bisiklet turuna çıktık.
Evet. Gaza bastım.
Dikkatli dikkatli annem. Videoya el sallamak ister misin?
Evet.
Bir de ne diyoruz Atabey? Bisiklet sürdüğünüz zaman şapkanızı takın.
Evet. Evet.
Şu manzaranın güzelliği. Çok güzel.
İnce
Mis gibi kuşların sesi. Çok güzel. Yürümek acayip keyifli. Çocuklar bisiklet sürmesi acayip keyifli.
var.
Hadi gel Atabey.
Anne niye sen bu üstüne bastın? Kaka var burada da.
Atabey yoruldun mu?
Tamam. Evet.
<laughs> Aymiş. Sen de yoruldun mu annem? Yorulmuş, kardeşin de yorulmuş.
Hı hı. Biraz gideceğiz buraya.
Nereye anne?
Buraya.
Orası çok güzel değil mi annem, bakışa bak.
Hı hı. Ben buraya gitmek istiyorum.
Oradan bak, karşıda bisiklet var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Görüyorum ben. Ben görüyorum.
Evet, ta karşıda bisiklet yolu var. Oradan geçebiliriz belki bizi.
Anne, bunlar ne?
Efendim? Bunlar ısırgan otu annem.
Ama evet.
Dikkat etmemiz lazım. Değdiği zaman çok fena yakar ve kaşındırır.
Evet. İsteme anne.
Aymiş sen de mi bisiklet sürüyorsun annem? Aymiş. Alo yap. Ayaklarına dikkat et. Bak babayla Atabey ta nereye gitti?
Bebe yatacak.
Heh. Tekrardan bu yolu yürüdük. Sonuna geldik. Tekrardan şimdi yolumuzu geri dönüyoruz.